Ve iki takım açısından da çok kritik sınav başlıyor. Maça ADANASPOR başladı. Ligin ilk yarısında oynanan mücadele gollü geçmişti Adana'da. ADANASPOR Karşıyaka'yı üç iki mağlup etmişti. Uzun mesafeli ceza alanı inen top Embilla'nın önünde kaldı. Şimdi orta hazırlığı, sert bir top içeriye doğru, tehlike var, gol pozisyonu. Ve KARŞIYAKA kalesinde şans anı. İbrahim yükseldi, dokunamadı. Faul işareti KARŞIYAKA lehine. İşaret geliyor. Emre gerildi. Emre topun üzerine doğru geldi. Emre sert vurdu ve son anda kaleci. İkili mücadele devam ediyor. Nwogbo derin bir top. Embilla ceza alanı içinde, son anda kaleci. İkinci hamle. Bir vuruş daha ve çizgi üzerinde müdahale geliyor. Gol çizgisi üzerinde müdahale. Maçın en net fırsatı yirmi yedinci dakika. Ve bu arada büyük tehlike, büyük tehlike, büyük hata ve ardından da uzaklaştırıyor şimdi ADANASPOR savunması. Ceza alanı indi Embilla, top önünde. Embilla. Embilla'nın pası. Fevzi. Şimdi tehlike var. Ceza alanı, gol pozisyonu ve top ağlara gitti. ADANASPOR bir sıfır önde. Büyük hata. Savunma derinliği kayboluyor Karşıyaka'da. Ve Kibong Mbamba. Dakika otuz üç. ADANASPOR İzmir'de bir sıfır öne geçti. Yine Mustafa var topun gerisinde. Son beş dakika ilk yarıda. Mustafa doğrudan kaleye. Son anda uzandı ve Zülküf kornere gönderdi. Herkes orta yapmasını beklerken Mustafa'dan orta. Zülküf açtı. Tehlike var. Ceza alanı. Son anda vurdurmadılar. Tehlike geçmişti. Uzaktan bir şut gelecek. Üstten out. Hüseyin Göçek derken ilk yarı bitiyor. Caner uzak mesafe vurmadı. Pası sağ kanada doğru. Etkili geliyor KARŞIYAKA yerden. Kademede müdahale. Sercan'ın ortası. Kademede müdahale. ADANASPOR atakta şimdi etkili olma şansı. İkinci gol şansı. Vuruş kaleye, top ağlarda. ADANASPOR farkı ikiye yükseltiyor. altmış ikinci dakika. Bir anda Tuna pozisyonu buldu ve farkı ikiye yükseltti. Mustafa. Mustafa sıyrıldı rakibinden. Şimdi KARŞIYAKA bir anda ikiye iki yakaladı ADANASPOR savunmasını. Mustafa Sevgi gitti. Mustafa'nın pası, gol pozisyonu kalecinin üzerine. Zülküf gole izin vermiyor. İbrahim Şahin çok uygun bir durumu değerlendiremiyor. Erdi.
Kafayla çevrilen top ceza alanı içinde Mustafa. Mustafa'nın vuruşu etkili değil. Seken top. Gözler hakemde. Ve Hüseyin Göçek endirekt serbest vuruş kararı verdi. Şimdi vuruş farklı şekilde, top dışarıda. Ve doksan dakika bitiyor. ADANASPOR seviniyor. iki sıfırlık skorla.
Evet, KARŞIYAKA ADANASPOR. ADANASPOR kazandı. Karşıyaka'nın playoff umutlarını suya düşürdü.
Evet, KARŞIYAKA inanılmazı başardı. İkinci yarıda çok büyük sıkıntılarla büyük başarı yakalayarak buraya kadar geldi. Demek ki bir maçta da her şeyini kaybetti gibi. Tabii ki futbolda sürprizler olabilir, Kartal maçını kazanabilir, ikili avaraj olabilir ama çok büyük bir avantajını kaybetti diye.
Hocam haftaya beşli averaj ihtimali var playoff için ki ben girmeyeceğim o toplara.
beş, evet A altı. Girmez çünkü altından kalkamazsın.
Kalkamadım zaten.
Vallahi kalkamazsın.
Baktım az önce de yok.
Ama çok önemli bir avantajı kaybetti. Eğer KARŞIYAKA bu maçı almış olsaydı, gelecek haftada Kartal'da bir puan daha almış olsaydı o zaman işi bitirecekti.
Ki Kartal dükkanı kapatmıştı.
Diğer taraftan da ADANASPOR gerçekten iyi takım. Sezon başından belli oyunu ama istediği sonuçları alamıyordu. Ama burada KARŞIYAKA maçında bir maçta çok önemli şeylere imza attı. Ve son maça da kendini taşıdı ve kendi ipini kendi çekecek. Eğer zaten kazanırsa biliyorsun ADANASPOR da iki altı arasında olur. O da Konya gibi beğendiğim takımlardan biri hocam. Onu da söyleyeyim yani.
ADANASPOR, ben baştan beri söylüyorum bunu, eğer playoff'a kalırsa fizik olarak güçlü ve de sonucu değiştirebilecek oyunculara sahip bir takım ama biraz önce bahsettim, bu kadar zikzak çizer mi takımlar sezonun içinde?
O da yani tecrübeli.
KARŞIYAKA bir ara bakıyorsun liderlik pozisyonuna ikiye girer mi derken tabii biraz da ekonomik sıkıntılar devre arasında çok oyuncunun gidip çok oyuncunun gelmesi, bu oyuncuların hazırlanması, hazırlandıktan sonra belki o dönemde kaybedilen puanlar ama evindeki bir de taraftarı çok olan bazı takımlar özellikle evinde puan alamıyor.
Kimleri Erciyes'i yendi.
Bunlardan biri de KARŞIYAKA. Yani son beş maçta evinde galibiyet yok. Son üç haftandan yedi puanla acaba playoff'a girer miyiz ki bugün alsalar haftaya da Kartal bugün yaşadığı sonuçtan sonra artık ne kadar o maça motive olur, asılır.
Evet.
Büyük dezavantaj olur onun adına. Büyük fırsatı kaçırırlar ama ADANASPOR artık kendi elinde. Rakiplerinden biriyle evinde oynayacak ve ligin kalan bölümünü diğer takımla tabii arada bir takım daha puan kaybetmesi lazım yukarıdakilerden. Ona göre davranacak. Bilmiyorum yani
Ama benim burada bir ilgimi çeken hocam Manisa Spor'da deplasmanda olmayacak puanlar da alabiliyor. ADANASPOR herhalde Manisa maçı
kolay değil.
Hocam
kolay olmayacak diye bir şey.
Kolay değil. Manisa deplasmanda evinden daha iyi
bu maçı da tamamlayalım.
Evet, evet.
oynuyor.
Bu maçı da tamamlayalım. Bir reklam aramız daha var. Ardından tekrar karşınızda olacağız.